Hepinize.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin bu videoyu çekmiştik. PES 2018 oynuyoruz. Ama maalesef ki yerimiz kalmadığı için, hafıza şeyimiz bittiği için baştan çekiyoruz.
Hafıza kartı bitti.
Arkadaşlar bizim bir çarkımız vardı. Çarktan takımlar seçtik. Bana diğer Avrupa, Avrupa, La Liga ve şey çıktı. Premier. Mehmet Emin'e de bana Joker çıktı, pardon, La Liga çıkmadı. Mehmet Emin'e ise İtalya Ligi, Porto,
Portekiz Ligi yani.
yani Portekiz Ligi, İtalya Ligi, Lig 1 ve La Liga çıktı.
Ligi 1.
Arkadaşlar onun takımı daha iyi bence. Her türlü senin takımın daha iyi Mehmet Emin.
Evet. Çünkü Fransa ama kesin Almanya alabilirdim. Çünkü Almanya 5 yıldızlı.
Evet arkadaşlar.
3 yapıyorum.
3 yap.
3 3 olsun.
2 yap hadi, 2 yap. 3 olsun, tamam.
Arkadaşlar çünkü takas yapmayı çok severiz. Şimdi arkadaşlar yer.
Arkadaşlar bu benim.
O da benim.
Şuradan Mehmet Emin. Real Madrid.
Oy ben çok iyi başladım. Ben çok iyi başladım.
Oğlum bu ne?
Ay ben şimdi kötü gittim ya. Ne?
Ronaldo!
Ya abi ben böyle oyun ya. Bir tane daha ne olur ya.
Su!
<laughs>
Yeah!
Oynamıyorum, kapatacağım ya. Abi bu ne?
<laughs> Kanka iyi ya, boş ver, hayır yaparsın.
Higuain ne? Ya abi Messi çıkamasını istiyorum ben. Böyle şey ya.
Oh, mis gibi takım.
Ya geriye kapatacağım ya.
Hayır ya, devam et. Evet. Ama devam et ağlama. <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım, şaka.
Abi geri al ya.
Hayır ya, bana ne?
Kapatıyorum lan.
Ya Mehmet Emin.
Abi ne yapacağım ben bu takımı?
Ya bir git Allah aşkına ya.
Higuain ben şimdi Griezmann zaten Griezmann korusun kesin.
Yo, ben full Ronaldo'yu koruyacağım. Kim alsam, kim alsam, kim alsam, kim alsam, kim alsam.
Lan ben daha basmadım ki. Yoruldum.
Ay yanlış seçtim ya.
Oh şükür.
Uf. Kim seçtim acaba? Yanlış seçtim. Ronaldo'yu almaya çalışmamışsındır inşallah. Yanlış seçtim. Aha. Doğru seçtim. Oh. En azından iyi birini seçmişim ben. Yapıyorum çift kale maç.
Oğlum ki.
Ben senden bunu alacaktım.
Hadi bakalım.
Sağ bek mi?
Kanka biliyorsun değil mi, Ronaldo'yu korumamıştım. Her tur korumayacağım Ronaldo'yu demiştim ama bu tur koruyacağım. Şimdi kimi alabilirim? Quaresma abi geldi mi?
Alan
Dur bana. Quaresma abi gelmemiş ya.
gelmedi.
Of, ben onun için aldım Beşiktaş.
Bak orada bunda yok. Herhalde.
Seviyoruz.
Ben var ya %100 çok şey gideceğim ya.
Takımın iyi bu arada. Hiçbir şey diyemezsin yani.
Nasıl değil?
Kanka güzel oğlum ya.
<laughs>
Griezmann mı? Önceki tur Griezmann'ı korumuştum ya.
Güzel.
Oyun planına geçelim. Arkadaşlar takaslarımız böyle geçti.
Biraz çok kötü geçti.
Hızlı geçti evet. Bence Mehmet Emin'in takımı daha iyi.
Tabii efendim Ronaldo.
Kanka bir tek Ronaldo'dan mı bakıyorsun sen?
Yo Ronaldo, Lacazette, sonra Di Maria, Isco.
Kanka Benzema daha iyi.
Kardeşim ben stoper biliyorum. Senin stoperler biliyorum. Stoperlere bak. 88 83 en iyileri.
Stoperini korusaydın o zaman.
Ben kaleci korudum yalnız en sonunda.
Kanka bu Di Maria nasıl oynuyor? Ha, 86 zaten Di Maria.
Ben iki kere Higuain'i korudum, sonra bir kere kaleciyi korumaya karar verdim.
Mane ne oynuyor? Mane'nin gerçek mevkisi ne?
Kanka Brahimi.
Mane GF mi? Ha, yok.
Kanka Brahimi Brahimi.
Bir dakika ya. Mane
Tamam ben böyle iyiyimdir.
sen mevkin ne Mane?
Güzel. Bir dur.
Olsun tamam.
Ya neyse yine bir iyilik bir şey oldu Allah'tan.
Yok şuradan Hendaz'ın mambazını sokalım.
Messi olsa var ya kesin hep Messi'yi korurdum ya.
Ben de. Ben hep Ronaldo'yu korumadım.
Sen iki kere mi Ronaldo'yu korudun?
Evet.
En son onu yok bir kere korudum sen Ronaldo'yu.
Hay 2.
O zaman sen bir dakika sonra Griezmann korudun dedin.
En son
Ha Ronaldo'yu korudun.
Ronaldo'yu korudum. Başta da Ronaldo'yu korudum. İkincide Griezmann'ı korudum.
Ben ilk ikide hep Higuain korudum.
Evet arkadaşlar maçımız başlıyor. Real Madrid Mehmet Emin. Diğeri de benim. İyi seyirler diliyorum. Ve maça başlıyoruz.
Bu arada iki maç yapacağım.
Hayır bir maç.
Ya ne olur ya iki maç.
Belki yaparız iki maç. Ama videodan sonra.
Tamam. Açın.
Evet arkadaşlar.
O aman yazanları
Maç başlıyor. Lan bu ne?
böyle.
Lan. Arkadaşlar beyazlar Mehmet Emin, maviler benim. Oğlum nasıl bir şeydir bu ya?
La. Ya bildiğimiz oğlum 2021 gibi oynuyorsun.
Ne 2021 oğlum? Lan oğlum ne oluyor ya?
Ya sen bileyim.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Atıyorsun. Almaya çalışıyorsun işte. O olay. Bak böyle alacaksın.
Lan,
Koy. Şimdi anladın mı olayı?
anladım da işte zormuş 2018 oynamak lan.
Tabii oğlum.
Öyle.
Sen gidemedin.
Abi 2021'de gibi değil ki.
Ama yani sana göre bana.
Seviyorum ki. Ne yaptın ya şimdi sen? O ne işine yaradı senin?
Ah. Aa, benden çıktı.
Yeneceğim seni. Ben demin oradan çıksam mı otursam mı diyordum.
Tutamadım. Şimdi anladın mı olayı?
Anladım anladım. Lan niye? Ama topu almıyorlar kanka. O sıkıntı işte.
Nasıl topan?
Bak mesela top önüne geliyor ama.
Uy, harekete gel be. Önüne gelmiyor. Sen gidemedin. Arabamda cası.
Bak.
Nerede Brahimi?
Olmadık yerlere atıyor.
Brahimi? Brahimi.
He kanka.
Hadi ya. Hayır, koş koş koş. Uy, Pastore.
Kalemde şeyinizi var ha.
Orta. Vur.
Yok yemezler.
Benim de bir tek Szczesny var. Bende Szczesny var.
Ay bende.
Bende.
Bende değil mi?
Bende.
Ha benimki Areola.
Areola. Evet, Areola.
Areola abim.
Areola.
Areola'yı çok severim.
Brahimi. Brahimi. Brahim nerede lan?
Lan bak işte. Buna sinir oluyorum.
Seviyorum çift kale maç. Ah! Ya alacaktım onu. Çok güzel atmıştım. Heh. Ay.
Hadi.
Oh tamam.
Yemezler.
Hadi ya. Helal.
Hayır.
Bas. Ha. Vur.
He kanka ya.
Uy, çok güzel gitti ama.
Yok. Olmaz mı?
Güzel gitti.
Olmaz mı?
Oh.
Oğlum ne değişikmiş lan bu 18. Ya he ya.
Kanka deniyorum ben. Evet.
Areola.
İşte bu. Evet. Ulan.
Ya öyle vuramazsın işte.
Dizgisi de var kesin goldü.
Keşke ben senin kolunla oynasaydım ya.
İstiyor mu?
Bir dakika maçtan bir dahaki. Lan işte almıyorlar topu. Bak sinir oldum.
Arabamda aç.
Şu üstteki şeyler bir gitse.
Çok güzel. Uy.
Ay hayır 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 hayır. Hadi.
Ya karavan.
Alışamadım bir türlü.
Yağlı boya gitti.
Alışamadım abi.
Alıştın şimdi herhalde.
Alışamadım yok. Topu almıyorlar ki.
Bu arada arkadaşlar ikinci yarı kola değiştireceğiz.
Hayır lan ne alaka. Bak işte almıyor abi yok.
Ah! Benden çıktı bu arada. Yok.
Şimdi yok senden. İmkanı yok almıyorlar topu. He kanka ben defans ışığımı mı atacağım?
Sen bu oyun benden daha az biliyorsun.
Evet. Sen de 2021 benden daha biliyorsun.
İşte ikimiz de çok iyi bildiğimiz oyunları biliyoruz.
Evet.
İşte bu.
Bak işte kaçıyorlar toptan abi.
Sen kaçırttırıyorsun adamları. Ne?
Ben bir şey yapmıyorum. Hayır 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 hayır. Evet.
Efsane oynamıyoruz bu arada. Basit oynadığımız için böyledir. Efsane oynarsan beni belki alırsın. Ah!
Araba.
Ay çok güzel gitmişti.
Bak işte gidiyor.
Sen gittirdin onu ha.
Ben gittirmiyorum. Bak gitmiyor topa. Onlara atıyorum toptan kaçıyor. Onlara atmıyorum topa gitmiyor.
Pas. Pas. Uy gidiyordu.
Yok abi ya oynanmıyor ya 2018.
Bu arada ne yapacaksın? 2018 oynanıyor mu sen oynayamıyorsun.
Yok oynanmıyor kanka.
Ben alışmışım.
Sen alıştın işte.
Sen bir tek alışamadın.
Bir de pasları çok geç veriyorlar. Bastıktan birkaç saniye sonra veriyorlar. Bak vermedi şimdi.
Heh. Aldım. Şaka yapıyorum ben.
İki, tak.
Çok güzel. Pas. Hayır ya. Çok kötü gitti. Aa çıktı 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 çıktı. Çıktı.
İşte atıyorum sonra atıyorum.
Abi bende öyle var. Bende de öyle.
Bak.
Sen gidin bu sefer. Ben bir şey.
Hayır kanka. Bıraktım pasa bastım. Atmadım.
Neyse birazcık oynarsak alışırsın.
O kadar zor olacağını tahmin etmedim ben.
Ya birazcık da oynarız birazdan. Alışırsın tamam mı?
İnşallah alışırım.
Bu arada arkadaşlar şu an hiç kimse faul yapmadı.
Çünkü ben kaymıyorum.
Ben de
Bak işte bak buna sinir oluyorum.
o bıraktı sanki ya lan.
Evet o bak yine bıraktı mesela.
Ve aldım. Aa, bu sefer kabul et. Bu sefer adam sen adam koşmadı. Ya yok sen adam koşmadı değil mi? Hadi ya hocam faul.
Basmıyor abi. Pasa basmıyor, gitmiyor.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Yok olmuyor abi ya. Gerçekten yok yani.
Arkadaşlar biz bir kere daha yaparız bunu belki. Arkadaşlar çünkü ara tatildeyiz. 9 gün ara tatil.
Arkadaşlar bu arada Hatay'da yaşayanların hepsine geçmiş olsun.
Hatay'da 10 il 10 il.
Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Kilis'te, Adıyaman, Adana.
Kilis'te, Adıyaman'da, Adana'da. Bayağı ille yaşana geçmiş olsun.
Evet deprem yaşayanlara geçmiş olsun.
İnşallah orada yaşayanlar bizi izleyenler yoktur abi.
Lan bak şuna bak ya.
Yavaş sakin.
Delireceğim ya.
Ya işte ben bu sefer ben.
Bu da aynı. Bak aynı. Üste attım.
Hayır ben attım ona. Ben gittim oraya geçtim.
Yok ama ben üste atmıştım.
Bak işte.
Oğlum ay ya bir dakika Emir, kabul et. Sen yapıyorsun.
Ben yapmıyorum. Bak işte. Ben bıraktım onu, kaçıyor toptan. Bak işte yine. Yine aynı.
Abi alışırsın birazdan.
Bak yine aynı. Yok abi oynanmaz. 2018 oynanmıyor.
Bana
İmkanı yok, oynanmıyor.
Ah, abi kaleci çok iyi senin.
Areola. Areola kanka.
2000.
İmkanı yok, oynanamaz. Arkadaşlar sakın 2018 almayın.
<laughs> Aldım. Aldım.
Bak yine kaçtı toptan.
Abi senin defans.
Abi bütün toplardan kaçıyorlar.
Abi senin defans maşallah pire gibi. Abi ben kesin. Aa, evet, korner. Gol inşallah gelir. Bir çuluk. Oh!
Hayır, yok Areola.
Tamam.
Ben de.
Aldım.
Hayır.
Talisca.
Talisca mı?
Talisca sende yok. Ulan.
He.
Uy! Ya abi ben kaç atmışım, sen de kaç attın? 3 4.
Ben hiç atmadım.
Bir tane atmışsın. Bir dakika olması gerek. Aa, zıplayalım. Alıştın şimdi değil mi?
Yani.
Tiki. Taka. Taka. Aa hocam!
Hiçbir şey yapmadım.
Hocam! Ya. Adam bile bağırıyor. Tamam sonra aldım.
Tamam, bu arabasıydı bilmiyorum.
Aa bak alıştım biraz. Alıştım.
Alıştım gibi.
Ne?
Gibi.
Bayağı iyi pastı.
Yok.
Ay! At.
Bak atmıyor.
Hayır ben bu sefer attım.
Yok gerçekten sabahtan beri bekliyorum.
Ya!
Dönerek gol atamazsın.
Yeter. Yeter. 1000 tane attım şu 1000 tane. Sen bir tane attın ha.
Ama dönerek atamazsın işte.
Abi kaç attım ben? Hepsini bak düz bile. Ne oldu lan?
Ne oluyor?
Arkadaşlar bak düz bile attım. Bu Areola yemiyor. Areola!
Adam ara adam gibi kaleci Morisaki.
Çok güzeldi. Çok güzel. Git oradan. Kontrata bas. Dır.
Adam ara adam gibi kaleci Morisaki.
Dır. Ah ya.
Adam ara adam gibi kaleci Morisaki.
Oh.
Adam ara adam gibi kaleci Morisaki. Lan bak! Bu sefer kendisi bıraktı.
Bu sefer kendisi bıraktı evet. Doğru değil mi?
Pas atmayacağım ondan sonra.
Hocam.
O şaşırım. Kaç kafa. Ya Areola.
Areola.
Ağla.
Areola. He kanka. Areola oynayamaz.
Ya abi Areola böyle.
<laughs>
25 şut atmışım. Yukarıda görüyorum ya. 9'u kaleyi bulmuş.
Bak.
Helal.
Bak buna sinirleniyorum.
Lan bunu atamazsın. Nasıl atamazsın?
Arkadaşlar Mehmet Emin
Cin çıkartacağım bu.
en az 10 tövbede.
25 tane.
En az 15 tane şut çekti.
Pardon da.
Hiçbir
25 yukarıda gözüktü az önce.
Di Maria. Di Maria.
Oh!
Şey alışmadım.
Alıştım ben. Çok iyi alıştım.
Pas atmadığım için oynayabiliyorum.
<laughs>
Pas atmadığım sürece oynayabiliyorum da. Bak işte abi niye gitmiyorsunuz topa?
Uy! Hadi gol. Ya! Koş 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 koş.
Eye!
Ah!
Areola.
Ya kafa gitti
Kaptanlığı Areola'ya verebilir miyim? <laughs>
<laughs> Ver istersen.
Vereceğim kanka.
Oğlum adam oh! Sırt vurdu. Arabamda aç seviyorum çift kalem aç ya göre göre. Aha. Evet çok alıştın hem de bayağı alışmışsın.
Hiç alışmadım.
İşler yolunda, işler yolunda, işler yolunda bebek sana, Moga ben sana kelebek. Aa! Oh şükür. Oy harekete gel. Arabamda aç ya seviyorum çift kalem aç ya göre.
Ne oldu? Yaşadın mı aynısını?
Ben burada bir kaş attım harbi.
Kanka.
Adım aradaki kaleci Morisaki.
Adamlar adam gibi kaleci.
Hadi be geçsin oğlum.
Bir de Ronaldo'yu istiyordum. İstiyorsan verebilirim sana Ronaldo'yu.
İyi olur.
Bak işte almıyor.
Ronaldo ama bildiğin. Ronaldo nasıl?
Bak abi delireceğim, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Yok artık ya.
Korner.
Tamam.
Ben dokundum. Çok bastım kanka. Hayır. Oh.
Yok artık ya.
Arabamda. Bitti.
Bitti 0-0.
Uzatmalarda ama herhalde.
Uzatmalar var mı? Var evet.
Var. Arkadaşlar penaltı yeneceğim bunu.
Oh, arkadaşlar.
Evet. Başladık. Çok güzel. <laughs>
Bak ne oldu?
Ben bastım. Oğlum bastım.
Ya adamlara ya bak işte.
<laughs> Bak işte. Abi yok ya sen yapıyorsun ben görüyorum.
Ben yapmıyorum kanka, dokunmuyorum bile.
Ya. Lan.
Bak. Ya yok artık.
<laughs> Vallahi bir şey yapacaksın buraya, ben korkuyorum.
Kanka çıkaracağım artık bu koltuğu ya.
<laughs> Kork.
Şunlara bak. He.
Hocam falan çene attı.
Ronaldo. Cristiano. Hocam faul.
Ya hocam ben kayıyorum.
Faul.
Adam kayıyor. 100 tane kaydım bir şey vermedi. Bana veriyorsun. Bir kaydım ya sadece bir kere kaydım.
Angel Di Maria. Geliyor.
Bence gol değil.
Di Maria.
Söyleyeyim gol değil.
Geldi. Di Maria!
Gol. Ya beleş ya. Beleş ya.
Di Maria! Di Maria, Di Maria, bum bum bum. Di Maria, Di Maria, bum bum bum.
Geç. Başlıyoruz.
Ne oldu be?
Lan 100 tane şut attım. Bir tanesi gelmedi. Çünkü bana.
Vuramıyorsun çünkü.
Lan arıyor diyor.
Areola abim. Bazen sen vuramıyorsun, bazen de Areola abim.
Kurtarıyor. Heh.
Bak.
Şükür. Şükür. Heh.
Ya he, he ya he.
Heh.
Bak. Çıldırtacaklar beni ya. Yok, atamaz.
Ne olur?
Atamaz. <laughs>
Cincere sıkı sıkı sıkı.
Oha!
Hocam hiçbir.
Kırmızı hocam.
Hocam ya bak kırmızı verirse kapatırım bak.
Hocam yapıştır ağzına kırmızıyı.
Harbi diyorum ha. Şükür bir şey vermedi.
Kırmızıyı da kapatamazsın zaten, öyle baktın yok.
<laughs> Var benim değil mi oğlum?
Yok.
Döndü lan. <laughs> Oğlum ön yaprak çekti yalnız.
Puh. Ha.
Tamam seni bitireceğim.
Bir dakika, oyuncu değiştireceğim artık.
Areola'ya kaptan yok.
Areola'yı kaptan yapacağım. Bir de oyun planına gelir misin? Mane sen çık. Mane seni istemiyorum. Çok kötüsün.
Oğlum Ronaldo bir kere kurtaramıyor hiçbirini.
Ronaldo'yu da çıkaracağım birazdan zaten.
Ronaldo'ya versene ya. Ne olur. Niye?
Nasıl vereyim sence?
Alt takas yapsaydık ya.
Ya. Tam Pepe'ye vermiştim.
Areola kaptan mı? Tamam okey. Oğlum benim kaptanım Marquinhos. Stoper ne alaka?
Stoperler kaptan olur yani.
Yo.
Genelde stoperler ya da kaleciler kaptan olur.
Ronaldo kaptanı hep. Ya çok alıştın ya.
Hayır çalışmadım.
Çalışma dedim o.
Ronaldo. Kanka hiç çalışmadım. Pas atmadığım için oynayabiliyorum ben zaten pas atmadan da.
Ha! Hocam faul ya. Hocam yeter artık ya. Faul.
Ya bir git lan.
Faul.
Ahmet. Ama.
Bak kapatalım. Yemin ediyorum artık yeter.
Yani Mehmet Emin ağlayacaksan oynama ondan.
Lan şurası 100 tane vurdun ya. 100 tane vurdun.
Topa, tamamen topa.
Hocam ya. Hocam ne?
Bu faul, tamam bu faul.
Şükür yani.
O faul değildi. <laughs> Anladın mı beni şimdi?
Ne kafana vuruyorum artık.
Vaça vaça.
Gitti o yalnız.
Aynen.
Korner. Gol. Hadi.
Areola!
Yeter. 1000 tane kurtar.
Areola!
Arıyor. Senin kemikleri kırır. Şaka şaka.
Areola!
Hadi.
Areola!
O ne lan?
Adam ara adam gibi kaleci Mugorizaki. Mehmet Emin Üzgün. <laughs>
Yok değil ki.
Ne?
<laughs> İşte.
Bal dolabısın sen. Senin adın bundan sonra bal dolabı.
<laughs> İşte bu ya. Hocam ya.
Ya bal dolabı ya. Bak işte delireceğim.
<laughs> Kumandayı kıracaksın yavaş.
Oğlum ya.
Lan bilgi alamıyor.
Vallahi kıracağım ya.
Bırak. Helal.
Şeyin sendeymiş.
Çok güzel. Çok iyi ya. Hocam.
Bekle bekle bekle, dur dur. I am Jose Mourinho. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Yeter lan. Yeter. Yeter.
Deli misin lan sen?
Kırılmışsın. Bu kırılsın yeter lan.
Ya oğlum. Neyse.
Abi son bir maç ne olur?
Arkadaşlar tamam, videoyu kapatalım, yaparız.
Hayır son bir maç, son bir maç. Hayır hayır.
Aa.
Videoda videoda videoda.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Gel buraya.
Tamam.
Videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve <laughs> ya bir git.
Şu Emir'e bir küfür et. <laughs>
Ve şey neydi? Bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar olması için de kaç like gelsin? 20.
15. 10 10.
20 olsun. 20 20.
10 en yüksek 15 verdiniz.
20 olsun. Arkadaşlar 20 like bekliyoruz bu videoya. 20 like gelirse devamını çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı kalın.